Selamlar arkadaşlar. Bir diğer oyunumuz olan Soul Land Reloaded. Ben de son zamanlarda sıklıkla oynuyorum. Bir buçuk ay falan oldu herhalde oyuna başlayalı. Sürekli yeni server açıyorlar her gün. Ve oyuna para yatırmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yatıranları belli bir süre içerisinde yakalıyorsunuz. Size VIP'inizi arttırmak için ödüller veriyorlar. Ondan sonra bol bol elmas dağıtıyorlar. Her türlü bir şekilde yakalıyorsunuz. Hemen bir oyuna giriş yapayım. 132. sunucudayım. Avrupa serverı. Evet, direkt hemen parayla top-up'la alınan şeyler geldi. Shenshin. Arkadaşlar burada petler var. Yanınıza dahil edebiliyorsunuz. Bu da sıra tabanlı. Oyun içinde bir sürü karakter kendiliğinden savaşıyor. Üstünü falan düzüyorsunuz. Bunu kapatalım. Burada da SS derece karakterler alabilmek için ne kadar? 50 dolarcık yatırmamız gerekiyormuş. Yatırmıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kapat, kapat, kapat. Arkadaşlar bir sürü event var. Yani birbirinden fazla. Hemen kısaca anlatmam gerekirse. Burada dediğim gibi o yanımıza alabildiğimiz hayvanlar var. Onlar için etkinlikler var. Bunları elmasla da veriyorlar. Ben elmaslarımı biriktirip bunları buradan alıyorum. Yani hiç para yatırmıyorum. Para yatırmadan VIP 5 oldum. Ondan sonra bir sürü elmas biriktiriyorum dediğim gibi. Oyunun belli yerlerinde elmasları resmen dağıtıyorlar. Tekrar bir anket açmışlar burada. Şu an ona girmeyeceğim, yok istemiyorum. Geri geri. Sonra yaparım. Evet arkadaşlar, şöyle bir karakterlere bakalım. Şurada handbook'a gireceğim. El kitabında. Arkadaşlar en son bir Tang Hao geldi. Tang San'ın babası. SS Plus. Şöyle bakalım bir. Şuradan hareket şeyleri görünüyor. Yaptığı battle sırasındaki hareketleri. Şeyleri çok iyi ya. Hani bu dereceleri çok iyi. Şöyle bir yan tarafa SS'e geçtiğim zaman fark edeceksiniz. Dai Mubai. Bu da Phoenix. Bu şişman diyorlar. <laughs> Pansan. Ondan sonra Oscar. Bunlar hep SS seviye. Normalde bunlar şu ana kadar en iyisiydi oyunda. Yanlış bilmiyorsam Çin mi? Kore server mi artık hangisi ise. Onlarda da SSS yani 3S seviye hero'lar geldi. Onları da takip ediyorum.
Arkadaşlar karakterler çok iyi görünüyor. Grafikler çok iyi görünüyor. Çizimler falan aşırı iyi. Bunlar da S seviyeler. S seviyelerle başlıyorsunuz bir süre sonra. Oyun zaten sizi hemen geliştiriyor. Bir ayda neredeyse ben SS'lerin hepsini topladım. Bir tek bu kaldı. Bunu da alacağım. Bu da savunma için lazım. PvP'de falan kullanıyorlar. Arkadaşlar şöyle tıklayayım. Karakterlerin üstünü geliştiriyoruz. Skill'lerini geliştiriyoruz. Level aldırıyoruz. Burada farklı özellikler var. Şu kader bağını açmak için karakterleri toplamanız gerekiyor. Yani hiçbir şekilde kaçamıyorsunuz ondan. Sonra SS seviye kahramanları geliştirmek için S seviyeleri kurban etmeniz gerekiyor. Şöyle. Bir sonraki için ama S seviyeler için bu geçerli değil. Şu an benim elimde hiç S olmayabilir. Çünkü hep SS'leri beslemek için onları kullandım. Normal A Plus'larda gördüğünüz gibi karakterin kendisinden gerekiyor geliştirmek için. Şöyle bir nerede gösterebilirim? Arena kısmına gireyim. Arena kısmında bir line-up yapalım. Evet arkadaşlar, burada ilk savaşa katılan ekibimiz burası. Bir tane de petimiz var, Spirit Soul. Onu da seçip buraya yerleştiriyoruz. Level arttıkça onlar da daha fazla eklenebiliyor savaş esnasında. Supportlarımız var. 4 support. Bunlar sadece girip bir skill atıyorlar belli bir süre içerisinde. Support 2, level 70, 75, 80'de açılacak alanlar. Bu da Divine Tool. Bu da 66. seviyede açıldı arkadaşlar. Daha yeni ekledim. Bunları da geliştirmeye çalışıyorum. Bunlar da süreyle eklenecek. Yani level aldıkça eklenecek. Şu an kaç? 9. sıradaymışım. Yani ilk 10'dayım gördüğünüz gibi. Hiç para yatırmadan. Şu ya bu daha önce denedim. Diğer arkadaşları şu an yenemiyorum ne yazık. Buradan çıkayım arkadaşlar. Şurada Grandmaster maç, rank maça girelim. Burada 54M, bakalım kadro nasıl? 20M Phoenix'i var. 10M Zujing'i var. Oscar'ı var. Yenmeyi deneyelim mi? Bir refresh atalım. Biraz daha garantiye gidelim. 33M. Bunu rahat alabiliriz. Buna girelim. Hem de bir battle göstermiş olalım.
White Tiger Devil God Transformation!
Thousand Sword Mastery!
Buddha Fury Tang Lotus!
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir karakter ne kadar iyiyse diğerlerini çok rahat alabiliyor.
I have no regrets.
Kesinlikle bir karakteri çok iyi yapmak lazım. Diğer kalanları, yani birinciyi fullledikten sonra diğerlerini aktarmak gerekiyor. Öyle yapan insanların hepsi daha çok, daha iyi yerlerdeler. Gücü böldükleri zaman kazanamıyorlar. 40 M 268 puanı olan birine saldıralım.
White Tiger Devil God Transformation!
Come forth, Civet Spirit! Eternal Ripples!
Buddha Fury Tang Lotus! I have no regrets.
6 hakkımız daha var. Hızlıca önümüze gelen de bitirelim.
Rhino Spirit Avatar! Buddha Fury Tang Lotus!
Kesinlikle BP'nin çok önemi var arkadaşlar.
I have no regrets.
Hiç affetmiyor ya. Birkaç M altında olsa bile tek atıp geçiyor. 45 M biraz daha bize yakın.
Come forth, Civet Spirit!
White Tiger Devil God Transformation!
Thousand Sword Phoenix Hellfire! Buddha Fury Tang Lotus!
Bak tek atıp geçiyor. Tek salsam bile alabilir ya.
The forest belongs to the soul beasts.
Bir tane deneyelim. 71 M'e denemeyeceğim tabii ki. Mesela daha demin bunu mu yendik? Bir deneyelim bakalım bunu. Seni de çıkartıyorum.
Buddha Fury Tang Lotus!
White Tiger Devil God Transformation!
Neredeyse tek attı.
Eternal Ripples!
Buddha Fury Tang Lotus!
Sadece healer'ı kaldı.
Phoenix Hellfire!
Phoenix.
White Tiger Devil God Transformation!
Phoenix'in bir defa can yani küllerinden doğma gibi bir özelliği var.
Sacred healing.
Xiao Wu, is it worth it to do this for Tang San?
O da çok fazla sürmedi.
I have no regrets.
45M. Total 45M olan bir rakibe 22 23M miydi? Öyle bir şey olması lazım. Hiç affetmiyor ya. Şöyle yeni daha iyi bir şey bulabilir miyim bakayım. Burada da tang san var. Deneyelim.
Buddha Fury Tang Lotus!
White Tiger Devil God Transformation!
Phoenix Hellfire!
Çok merak ediyorum şu an.
Buddha Fury Tang Lotus!
Canı da azaldı ama.
White Tiger Devil God Transformation!
Power surging! Blue silver wings!
Buddha Fury Tang Lotus!
9 seconds. Divine light protection!
Xiao Wu, is it worth it to do this for Buddha Fury Tang Lotus!
Onu da aldı.
I have no regrets.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu serinin devamını getireceğim. Yeni gelen eventleri falan tanıtırım. Yavaş yavaş biz de, ama para yatırmayı kesinlikle düşünmüyorum.